Hani derler ya, sevdiğin kadar sevilir, değer verdiğin kadar değer bulursun. Kocaman bir yalan. İnsan sevdiği kadar üzülür, değer verdiği kadar unutulurmuş. Kıyamadığı kadar kıyarlarmış oysa insana. Mutlu etmeye çalıştığın kadar mutsuz, güldürmeye çalıştığın kadar da ağlatırlarmış. Hani derler ya, ne kadar önemsersen o kadar önemli, ne kadar hatırlarsan o kadar hatırlanırsın. Yalan. Kocaman bir yalan. Umutlandırmaya çalıştığın kadar umutsuzluğa, değer verdiğin kadar değersiz düşersin. Esirgediğin kadar ezilir, koruduğun kadar dövülür, ayakta tutmaya çalıştığın kadar yıkılırsın. Bu dünyada düşman bildiğinden değil, can bildiğinden namertliği görürsün. Hani derler ya, yandığın kadar yanarlar. Boş laf. Sen boş ver o yalanlara, kulak asma. Hayatını yaşa ve unutma. Kimse yanmaz ne senin için ne de senin uğruna.